Merhaba saygıdeğer velilerim, sevgili öğrencilerim. Evet, yine yeni bir video ile yeni bir çalışmayla beraberiz. Bu videomuzda İlkokul 2. sınıf İlke Yayıncılık Türkçe Ders Kitabı'ndan 4. tema 2. metn olan Kış Mevsiminin Renkli Dostları metninin çalışmalarını birlikte yapalım sevgili öğrencilerim. Kanalımıza abone olup videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Burada özellikle şunu hatırlatayım. Videolarda yazıları yazacağınız zaman videoyu durdurarak yazmaya çalışın. Benim sesimi de kapatabilirsiniz. Özellikle uzun yazılarda fazla durmuyorum. Buralarda videoyu durdurarak yazarsanız daha iyi olur sevgili öğrencilerim. Evet, hemen başlıyorum. Hazırlık çalışmaları. Birinci sorunun cevabını yukarı yazdım. Burayı videoyu durdurarak yazabilirsiniz. İkinci sorunun cevabı biraz uzunca olduğu için onu da altına ve satır aralarına yazdım. Yine burayı isterseniz tamamını, isterseniz bir kısmını alarak videoyu da durdurarak yazabilirsiniz. Kış mevsiminin renkli dostları. Evet, uzunca bir metin. Burayı fazla okuyarak vakit kaybetmek istemiyorum sevgili öğrencilerim. Sizin için önemli olan cevaplar olduğu için hemen cevaplar bölümüne geçiyorum. İsteyen yine şöyle göstereyim. Videoyu durdurarak yine buraları da okuyabilirsiniz. Evet, birinci etkinlik. Görseldeki meyveleri tanıdınız mı? Metinde sözü edilenlerin adlarını bir, diğerlerini iki numaralı yere listeye yazınız diyor. Evet, metinde söz edilen elma, portakal, nar, armut ve kivi. Söz edilmeyen fakat fotoğraf olan şeftali, incir, çilek ve kiraz. İkinci etkinlikte metne göre diyor aşağıdaki soruların doğru cevabını belirleyip başındaki kutucuğa işaretleyin diyor. Evet, 1 mandalina, 2 greyfurt, 3 ayva, 4 nar, 5 armut, 6 da kivi olarak buraları yazıp işaretleyebilirsiniz.
Metnin konusu aşağıdaki metnin konusunu yazınız diyor. Evet, metnin konusunu buraya ben yazdım. Kış meyvelerinin sağlığa yararları şeklinde yazabilirsiniz. Dördüncü etkinliğin cevabı yine burada. Burayı da yine videoyu durdurarak yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, dördüncü etkinliğin cevapları da burada. Evet, burada görsellerini ben yapıştırmadım sevgili öğrencilerim. Birinci portakal, ikinci elma. Bunlarla ilgili yukarıya bir şeyler yazdım. Portakal ve elma. Diğeri de mandalina ve kivi. Bunlarla ilgili de bilgileri buraya yazabilirsiniz. Yine videoyu durdurarak yazmayı ihmal etmeyin. Beşinci etkinlikte aşağıdaki şiirleri okuyunuz. Siz de portakal ve mandalina ile ilgili birer şiir yazın diyor. Evet, portakal ve mandalina ile ilgili bir şeyler yazdım. Siz de bunları yazabilirsiniz. Bir işaretle ilgili bir bilmece var. Bunu şöyle küçülteyim, hepsi görülecek şekilde. Evet, bunu da buradan yazabilirsiniz. Bir soru işareti, 2 ünlem, 3 kısa çizgi, 4 virgül, 5 kesme işareti ve 6 da nokta olarak bulmacaya yerleştirip bulmacayı doldurabilirsiniz sevgili öğrencilerim. 7. etkinlikte doğru yanlış yazılma ile ilgili bir etkinlik var. Evet, burada bazı kelimeler söylenirken farklı, yanlış, eksik veya fazla söyler veya harfler değiştirerek söylenmekte. Bunların yanlışı ve doğrusu isteniyor. Evet, burada doğrularını ben işaretledim. Yine siz buraları videoyu durdurarak işaretleyebilirsiniz.
Herkes, pembe, armağan, kibrit, yağmur, spor, eşofman, tabiat, kiprik, çarşamba, tren, kirpik, kiprik değil. Burada bir yanlışlık olmuş sevgili öğrencilerim. Hemen burayı düzeltiyorum. Kirpik, evet. Çarşamba, tren, plan, gazete, yalnız, öğretmen, beğenmek ve çikolatayla poğaça şeklinde yazabilirsiniz. Nokta işaretleyebilirsiniz. 8. etkinlikte bir görsel var. Bu görselde sıralama yapılması isteniyor bizden. Evet, bununla ilgili 1, 2, 3 ve 4'ü cümlelerle yazmamız, anlatmamız isteniyor. Evet, buraya portakallar güzelce yıkanır. Yıkanan portakallar bıçakla dikkatli şekilde ortadan ikiye kesilir. Kesilen portakallar sıkacakla sıkılır. Portakal suyu bardaklara dökülür ve servis yapılır şeklinde yazabilirsiniz. Sonraki metne hazırlık olarak da sevgili öğrencilerim. Evet, burada diş bakımı ve diş temizliği ile ilgili bilmeceleri öğreniniz diyor. Hangi macunla diş fırçalanmaz? Lahmacunla. Bir iptir ama dişi süpürür. Yemek artığı güzelce götürür. Diş ipi. İçinde macun, üstünde kıllar. Dişlerimi temizler, ağzımı parlatır. Nedir bu? Diş fırçası şeklinde 3 tane bulmaca var. Bilmece var. Bunları yazabilirsiniz sevgili öğrencilerim. Evet, ikinci sınıfla ilgili videolara yeni başladım. Bundan sonra diğer metinlerde beraber olmak dileğiyle Allah'a ısmarladık diyorum. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın sevgili öğrencilerim. Başarılar diliyorum. Allah zihin açıklığı versin.